Prostat kanserinin erken teşhis edilmesi aslında hem yapılacak tedavinin çeşidi ve cinsi açısından hem de verilecek tedavilerin yaşam kalitesini etkilemesi açısından son derece önemlidir. Erken de teşhis dediğimizde hastalığın prostata sınırlı olduğu dönemde tanısının konması olarak ifade ediyoruz. Yani hastalık prostat içinde sınırlı, uzak metastaz dediğimiz kemik metastazlarını ya da başka organlara metastazlarını yapmamış dönem. Dolayısıyla böyle bir dönemde ideal tedavi olan ve küratif tek tedavi yöntemi olan cerrahi tedavi ile prostat kanserini tedavi etmemiz mümkün olmakta. İşte böyle bir dönemde erken teşhis son derece kıymetli hale gelmekte. Yine yapılacak ameliyatla erken dönem yakalanmış hastalarda ameliyat sonrası en çok korktuğumuz idrar kaçırma, cinsel hayatta sorun olması, yine cerrahi sınırların pozitif çıkması, artı hastalığın tekrarlama riskinin yüksek olması gibi komplikasyonlar ya da istenmeyen durumlardan da kurtulmak mümkün. Dolayısıyla erken teşhis prostat kanserinde yaşam kalitesi açısından da tedavinin devamlılığı açısından da son derece önemli. Tabii burada bilinmesi gereken en önemli konu yaşlanan erkeğin prostat kanserinin bugün dünyada erkeklerdeki en sık karşılaşılan hastalık olduğunu, bu nedenle de erken teşhis için bilinç düzeyini yükselerek bir hekim kontrollerinde yıllık takiplerinin yapılmasının önemli olduğunu anlamak. Bunu anladıktan sonra P S A'nın yükselmesi durumuna göre de hareket edilir. Normal P S A değeri sıfır ile dört arasındayken bu değerler yükselmeye başlaması, bazen normal değerlerde olmasına rağmen prostat muayenesinde nodülün bulunması erken teşhisi çok kolaylaştırmakta. Bu nedenle de biz prostat kanserinin erken teşhisini hayat kurtarıcı bir sonuç olarak görüyoruz. Onun için hastalarımızın mutlaka ve mutlaka kırk yaşını geçtikten sonra genel sağlık kontrollerini sadece prostat kanseri için değil, tüm kanserlerin erken teşhisi, kardiyak hastalıkların erken teşhisi ve sağlıklı bir yaşam için zorunluluk olduğu gerçeğini bilmesinde büyük fayda var.